Prego Venüs Travel Sistem bebek arabasının teknik özelliklerini anlatacağım. Arabamız doğumdan itibaren kullanılabilen, ergonomik yapısıyla, hafifliğiyle ve konforuyla tamamen anne ve bebek için üretilen araba. Arabamızda özellikleri şu şekilde: sürücüye göre ayarlanabilen kolçağı, oldukça geniş ve rahat, bebeklerin konforu için hazırlanmış oturma ünitesi. Oturma ünitemiz üç kademeden oluşuyor. Oturma, dinlenme, yatış. Yatış pozisyonunda ayak ayarını da dahil ederek oldukça uzun ve konforlu bir yatış pozisyonu elde ediyorsunuz. Ürünümüz çift yönlü olarak kullanılabilir. Akıllı kilitleri sayesinde kilitlerine basarak çevirip şu şekilde çift yön kullanabilirsiniz. Gene aynı şekilde bebeğinizi çok rahat oturtturup çıkarabileceğiniz hareketli bir ön barı, emniyeti için beş noktadan emniyet kemerine sahiptir. üç yüz altmış derece dönebilen ön tekerler ve fren sistemi de mevcuttur. Altında ebeveynlerin kullanabileceği oldukça konforlu, büyük de bir ihtiyaç sepeti bulunmaktadır. Aracımız kışın da kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Mevcut olan ayak rüzgarlığını takıyoruz. Şu şekilde. Körük kısmını açıyoruz. Yağmurlu, rüzgarlı, soğuk havalarda aracımız tamamen kapanıyor. Arka tarafta bulunan anne gözünden de bebeğimizin hareketlerini kontrol edebiliyoruz. Aracımız oldukça kolay kapanabilen bir arabadır. Oturma ünitemizi öne doğru atıyoruz. Kollarımızı aşağı indirip direkt katlıyoruz. Açarken kilidini açtık, kollarını tuttuk. Tek bir hamleyle rahatlıkla açılabiliyor. Seyahatinize hazır vaziyette geliyor. Venüs arabamız söylediğimiz gibi doğumdan itibaren kullanılabilen bir arabadır. Ana kucağımız dokuz ay on sekiz kiloya kadar. E C R kırk dört Avrupa Standartlar Belgesi'ne sahip, otokoltuğu olarak kullanılabilen bir ana kucağıdır. Bağımsız tentesi mevcut. İç e, dizaynı tamamen omurga gelişimi için uygun C pozisyonunda üretilmiştir. Ayrıca ergonomikliği desteklemesi için boyun desteği, bel desteği, ayak desteğinin haricinde içinde bir de yeni doğan bel desteği mevcuttur.
Güvenlik içinde üç noktadan emniyet kemeri mevcut arabamızın. Arabamızda bebeğimizle seyahatimiz bittiğinde, arabamızın ya da evimizin önüne geldiğinde kolumuzu indiriyoruz. Akıllı kilitlerimize basıyoruz. Güvenli bir şekilde bebeğimizi alıp arabamızı katlıyoruz.